Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedilerin can attığı yemek için can attığı bir mama ile karşınızdayız. Balıklı mama. Somon balıklı. 1 kilosu 60 lira açık mama. Canlı canlı test edeceğiz. Bakalım <laughs> kedimiz beğenecek mi? Bazı ev kedileri, altını çiziyorum, beğenmiyor. Bakalım bizim bu yeni yavru kedimiz beğenecek mi? Hemen alıyoruz. Gel, gel kızım. Gel kızım bakalım. Al bakalım mamayı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Hayvan kendinden geçti. Böyle ye de görsünler. Güzel suratını da görsünler. Kızım yavaş ye. Kaçıran yok önünden. Kemal Sunal filmi vardı ya. Allah Allah. İşe bak ya. Bu arada ben mama ile ilgili bilgi vereyim. Bu normal 60 liralık şey maması. Ne derler? Dökme kedi maması. Ama balıklıyı çok seviyorlar abi. Bakar mısın? Bir de bu bir de yavru. Sen yavru halinle bu mamayı nereden biliyorsun da yiyorsun? Bak şekle bak. Pis, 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 pis. Bak hiç pasta vermiyor. Pis, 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 pis. Kızım. Bu mamaların en sevmediğim tarafı ne biliyor musunuz? Eğer su bulamazsa kediler çok susuyorlar. Sokak kedilerinde de deneyeceğim. Allah Allah. Şöyle dön de ye bakalım. Heh. Böyle dön ye. Senin güzel yüzünü görsünler. Hayvan severler. Hı? Hı? Değil mi kızım? Ya. Şimdi tek yiyor ya, rahat yiyor. Kimse yok etrafında. Sessiz. Rahat rahat yiyor. Şimdi beğendin mi diye sorsam ayıp olur herhalde. Beğenmesen bu kadar güzel yemezsin.
60 lira 1 kilo. İnanın bunu yese bütün gün gider ha. Vallahi bak birazdan bıkacak. Ha, bıktı bile. Ha, bu kadar. Yok, gene yiyor. Bitti. Bitti mi kızım? Tamam mıyız kızım? Burayı yabancılıyor şimdi benim komşumun kedisi. Burayı yabancıladı şimdi bu. Vallahi diyor, nereye getirdiler beni? O kadar da diyor güzel bir yerdeyim. Mama koydular önüme diyor. Bu tası da sana vereceğim. Tamam mı kızım? Tamam mı kızım? Bu tası da sana vereceğim. Bu tası da gel. Gel merhaba de. İzleyicilerimize merhaba de. Gel. Gel. Gel bak. Merhaba de, güzel yüzünü görsünler. Güzel yüzünü görsünler senin. Fıtı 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 yapsınlar sana. Çi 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 çi. Hadi gidelim. Cemile ablamız özler. Gel. Gel gidelim. Mama testinden geçtik değil mi? He? Sevdik değil mi? Kaldır kafayı. Sevdik değil mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sokakta kedilere geldik. Can dostlarımız, sokakta yaşayan can dostlarımız. Görüyorsunuz çöpten yemek arıyorlar. Şimdi çağırdım, hepsi gelecek. Şöyle döktüm. İşte böyle uzun döküyorum ki kavga yapmasınlar. Gördüğünüz gibi seviyorlar bu mamayı ya. Şu hasta yalnız. Tedirgin tedirgin yiyorlar işte. Onlar kokuyu duydukça gelecek diye tahmin ediyorum. Aha. Bir tane daha geldi. Bu da anne. Hepsi doğurdu bunları. Öteki tarafa atacağım da çocuklar rahat bırakmıyor. Pisim.